Selamünaleyküm arkadaşlar. Part Time Tarım ve Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, hem videomuzu çekelim dedim, hem de uzun süredir neden video atamadığımı konuşalım istedim. Ee, şimdi e, Nevşehir yolundayız arkadaşlar. Burada işte dana, dişi dana, buzağı bir şeyler var. Bakalım nasibimizde bir şeyler varsa alacağız. Ee, video çekemememin sebebini gelirsek uzun yıllar. Ee, uzun yıllar dediğim <laughs> yani bir iki yıldır video çekmiyorum galiba. Tam hatırlamıyorum. Ama bayağı ara vermişim. Ee, ya bu aranın sebebi arkadaşlar, döneceğiz, yaklaştık. Ticarete e, odaklandık bir süre. Yani kendi hayvanlarımız tabii ki vardı. Ee, ama ticareti arttırmaya başladık. Hani yaptıkça işinizi de düzgün yaparsanız hani namınız duyuluyor, yürüyor. Hani yüzlerce hayvan alıp sattık belki bir yıl içinde. Yani bu süreçte hem birazcık belki e, artık video atmaktan biraz e, yoruldum mu acaba bilmiyorum. O ara yani video çekemedim. İşler de yoğundu. Bir türlü fırsat bulamadım. Aslında e, çok fazla alım satım, çok fazla kesim yaptık. Yani bir ara kesim işi de yaptık çünkü. Yani bundan aslında video çeksem güzel olurdu. Ama artık çekmeyi düşünüyorum. O yüzden bugünden başlayalım dedim. Ee, şimdi Nevşehir yolundayız. Ee, hayvan bakacağımız kasabaya geldik. Ben hayvanı genelde Nevşehir'den alıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakalım nasibimizde ne varmış göreceğiz. Videomuzu çekeceğiz. Şu an kamyonumuzla gidiyoruz. Bakalım size şöyle yolda göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle kasabaya girdik. Gidiyoruz. Bakalım bugün bir şeyler alabileceğiz mi? Alırsak kaça alacağız? Satarsak kaça satacağız? Bunları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Birazdan ahıra girince tekrar videoya devam edelim. Götürsek de oraya zincirle boş bıraksak içine.
Tamam.
Tek tek mi götürek? Tamam, şu erkeğe sürek bakalım. Hadi yürü oğlum. Hadi. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Ne olur ya? Oradan.
Lan biz dişiyi götürelim. Evet arkadaşlar. Bugün nasibimizde dört mal varmış. üç dişi bir erkek aldık. Şu gördüğünüz mor dana erkek. Mor hayvanı gerçekten ben çok severim. Çok kaliteli olur. Güzel olur. Bu biraz da etçi yapıda. Gördüğünüz şu akbaş simentalde mesela bunlar da ufak. Şu akbaş düve güzel bir düve. Şimdi böyle malları biz kaça aldık? Merak ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şu iki düveyi mesela e, kırk beşe yaklaştılar mesela arkadaşlar. Şu gördükleriniz akbaşla simental kırk beşe yaklaştı. Şu büyük akbaş örnek veriyorum elli bin lira. Şöyle mondofon erkek, mondofon diyorum pardon. Bu mor. Güzel bir dana arkasında dönse. Bu da bize altmış yediye mi öyle bir şeye geldi. Hayvan hayvanlar güzel. Durun bir de şu taraftan çıkıp çekebilirsek oradan da çekelim. Şimdi bakın görüyor musunuz arkasını arkadaşlar? Bakın şu akbaş dişiye bakın. Çok güzel. Mor dana da yani bana inat nedir? <laughs> Nereye gitsem arkası ters geliyor ama durma. Şuradan bakarsak belki arkasını görürüz. Bakın danayı. Yani şu danadaki dikliğe arkaya. Bu beş altı aylık bir dana. Bakın şu akbaş dişi. Ya bilmiyorum. Ee, böyle biz aldığımız hayvanların e, fiyat bilgilerini de söyleriz arkadaşlar. Şimdi şöyle yola devam edelim. Bakalım bugün dört tane aldık arkadaşlar. Bir üç üç hayvana daha baktık ama orada pazarlığımız olmadı. Bir mor dişiyle erkek vardı. yüz otuza bıraktılar. yüz yirmi verdik. Olmadı iş. Ee, bir de limuzin bir dişi dana vardı. Ha, biz elli verdik. O elli beş zaten verildi dedi. elli yediden aşağı vermem dedi. Düşünelim bir dedik. Hayvan güzel. Bakalım.
Ya bugün bu dördünü alabildik. Aldığım fiyatı söyledik arkadaşlar. Ya bundan sonra böyle alım satım videolar çektiğimde de aldığımızı kaça sattığımızı söyleyeceğiz. Ya ben ya ticarette bazen aldığımızı söylemeyiz. Bazen açığı da söyleriz. Yani açığını söylediğinde illa kimse arkadaşlar bir lirayla iki lirayla mal vermek zorunda değil. Bazen hayvan e, yani derisi dolmuştur artık. Değer namusundur. bir iki liraya da verirsin. Bazen hesaplıdır. beş lira kar da alırsın. Bakalım bunlardan bir ikisini eve bırakmayı, bir ikisini satmayı düşünüyorum. Satarsak da zaten onların da videosu çeker. E, kaça verdiğimizi söyleriz. Yani siz de e, beğenirseniz böyle videolar çekmeye e, devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü alım satıma çok gidiyoruz. E, alıyoruz, satıyoruz. Allah bereket versin. Bir, bir şeyler de dönüyor. Hem böylece e, piyasa hakkında biraz daha bilgi sahibi olursunuz. Bilmiyorum sizin oralarda hayvan fiyatları nasıl? E, bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, ileride radar var. Selektör atıyorlar. Şu emniyet kemerimizi de takalım birazdan. İşte, tamam. Yani sizin orada fiyatlar nasıl ya da siz kaç alıyorsunuz, satıyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. E, aşağı yukarı Türkiye'de bence genel olarak hayvan piyasası aynıdır ama ister istemez değişebilir. Bazı bölgede erkek iyi tutulur mesela bizim Kırşehir gibi. Bazı bölgede dişi iyi tutulur. Bazı bölgede alamal iyi para yapar. Bazı bölgede ala hiç para yapmaz. Yani e, durumlar böyle. E, hayvanları indirirken de tekrar çekeceğim. İndirirken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlarımızı işletmemize getirdik. İndireceğiz. Bakın. Ee, şu Akbaş'ta kestane aynı evin, şu ikisi aynı evin. Bakın bu gördükleriniz biraz sefil. Evet. Ama arkadaşlar ben böyle sefil hayvanı severim. Sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi bakımsız hayvan, yem görmemiş hayvan çok çabuk etlenir. Çabuk kilo alır, tüyünü düzeltir, ilerler. Para kazandırır. Ama zaten parlak, çok bakımlı hayvan zaten pahalıdır. Yani alıp ondan tekrar para kazanmak kolay değil. Mesela şu e, mor dana ile şu akbaş, bunların bakımı iyi. Ne aşırı bakımlar ne bakımsızlar. Bunlar orta gibi düşünelim. Şunlar bakımsız kalmış. Ama yanık değiller. Toparlarlar. Ee, sadece biraz yem görme ihtiyaçları var. Biz de o yem ihtiyaçlarını karşılayacağız. Yani küçük süt buzağısı kaçacak arkadaşlar. Yani şöyle hayvanlar kırka, kırk ikiye, kırk üçe, kırk beşe hatta bulduğumuzda bence şu anki piyasada hemen alınmalı. Mesela şu erkek dana gördüğünüz gibi beş altı aylık çok güzel mor bir erkek dana. Etçi karakter. Yani bunların sütçüleri de oluyor. Yani şöyle bir hayvan altmış beşe gerçekten bence uygun. Yani şöyle güzel bir akbaş dişi dana elli bin liraya, elli iki bin liraya gayet uygun diye düşünüyorum. Çok güzel de damızlık olur diye tahmin ediyorum.
Yani erkek danayı besimize koyacağız arkadaşlar nasipse. Dişiyi satıp satmamak başı belki gebeleştireceğim bir grup var. Belki o grupta tutar mıyım? Acaba bunu da satar mıyım bilmiyorum ama şu iki tanesini parlatıp satmayı düşünüyorum. Yani düşüncem o yönde. E, bugünlük arkadaşlar e, bu kadar. Yeni e, hayvanlar almaya gittiğimiz ya da sattığımızda size tekrar tekrar videolar paylaşacağım, bilgilendireceğim. Kaç aldık, kaç sattık, nasıl besliyoruz, alırken nelere dikkat ediyoruz. Ya bunlarla ilgili e, birçok video daha çekeceğiz Allah nasip ederse. Şimdilik Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.